Öncelikle selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sizlere birkaç sorum olacak.
Tabii ki buyurun.
İstihbarat Savaşı'nda devletler cinleri kullanıyor muydu?
Ee, istihbarat savaşlarında devletler cinleri kullanıyor mu? Evet, bu bir yaygın bir düşünce. Ee, tabii bunun aslı astarı var mı? Ee, pek bilinmiyor ama nadir olan elimizdeki durum bilgisi şu anda kullanılıyor yönünde. Yani ekseriyetinde e, bunu Yahudiler çok kullanır. Mesela İsrail'in de Orta Doğu'da bin dokuz yüz kırk sekizden bu zamana kadar e, metafiziksel varlıklarla iletişime geçtiği söyleniyordu. Bunu biliyorduk. Tabii ki bu metafiziksel varlıklarda savaş sırasında mı kullanılıyordu yoksa savaştan önce mi kullanılıyordu?
Hı hı.
E, bunları bilmemiz şu anda e, tam anlamıyla konudan vakıf olmadığımız durumuna gelir.
Hı hı.
Bir şey diyemeyiz. Ama bu bir varsayım da değildir, realitedir, gerçektir bu. Cinler kullanılıyor. Yani hem istihbarat savaşlarında, devletler arası istihbarat savaşlarında hem de iletişimde kullanılıyor. Ee, burada şöyle bir şey vardı. E, Ledün ilmi denilen çok büyük bir ilim var. Allahü Teala Hazreti Hızır'a vermişti bu ilmi.
Hı hı.
E, ondan sonra bu ilim yayıldı. Uluslararası arenada da mesela bu ilmin sahiplerinde e, ezoterizm denildi. Açık ilim. Kapalı ilimde de egzoterizm. Yani şu açık ilimde, ezoterizmde şöyle bir şey var. E, ilmin, ilmi yani o ilmi alan kişinin e, ilmi ver, verme durumunda çok e, tasavvufa yakın olan bir kişiye verilmesi gerekiyor bu ilim. Eğer bilinmeyen bir kişiye verilirse ilim olmuyor bu. Tabii bunlar çok saklandı. Çok özel durumlarda çıkarıldı. E, şu anda bin dokuz yüz, tabii, e, bin dokuz yüz yirmi üçten beri, yani Cumhuriyetimizin kurulduğundan bu zamana kadar e, Türkiye'nin mesela bu ilmi kullandığı hakkında herhangi bir bilgimiz yok ama bu ilim vardır. Devletler arasında da e, istihbarati olarak kullanılıyordur.
Şimdi
Evet.
e, bir sorum daha var size.
Tabii buyurun.
Mezarda kabir azabı sesi gelir mi?
Mezardan kabir azabı sesi gelir mi? Şimdi e, bazı kişiler buna çok kafa yoruyor. Bazıları mesela e, mezara gittiğinde e, tabii Allah affetsin bu şekil mezara gidilmez. Alkol alarak gidiyorlar ve halüsinasyon görüyorlar. Hem görsel halüsinasyonlar hem de kulaktan duyma halüsinasyonlar. Oysa ki e, Allahü Teala'nın kitabında Rum suresi elli ikinci ayette Allahü Teala Allah Resulüne buyuruyor ki: Ey Resulüm, sen kabirdekilere hiçbir şey işitemezsin. İşittiremezsin, duyuramazsın. Biz buradan yola çıktığımızda da kabirdekiler asla işitemez bizi ve duyamaz. Biz bunu buradan, yani Rum suresi elli ikinci ayetten anlıyoruz.
Görünmeyen varlıklardan bahsedecek olursak, Allahü Teala buyuruyor ki siz fani dünyada onları göremezsiniz, onlar sizi görür. Ahiret yurdunda da Allah'ın izniyle inşallah biz onları göreceğiz, onlar bizi göremeyecek. Yalnız buradan bazı arkadaşlara şunları söylemek istiyorum. Ee, bazen mesela evlerde böyle temizlik yaparken veya çay demlerken arkamızdan böyle bir anda birinin geçtiğini hissederiz. Bütün herkese olur bu. Bu hissiyatı veren onlardır. Lakin göremeyiz. Onlar her yerdedir. Onlar bizden daha kalabalıklar. Metafiziksel varlıkların e, varlığı arkadaşlar tartışılmaz. Allah, alemlerin Rabbi Allah buyuruyor ki bir Fatiha okunduğunda onlar her yerdedir arkadaşlar. Ama müminin tabii en büyük silahı duadır, abdesttir. Kur'an-ı Kerim'de çok ayet vardır. Büyük kitabımız altı bin iki yüz otuz altı ayetten oluşur. Tabii yüz on dört sure, otuz cüz vardır. Toplam altı yüz sayfaya tekamül eder. Tabii bu en son inen Nas ve Felak e, ayetleri de vardır. Oysa ki büyük kitapta öyle bir ayet vardır ki bu bütün şer odaklardan insanoğlunu korur. Yeryüzüne inmiş bütün şer odaklardan. O ayet Ayet-el Kürsi'dir. O ayetten kaçmayacak şeytani varlık yoktur. Allah Teala buyurur ki Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum.